Şimdi deneyimizde sıvı sabun falan kullanabiliriz. Ama sıvı sabun kullanmaya lazım yok bence. Direkt şöyle bir tane şey kullanacağım biz.
Karabiberi dökeyim mi?
Dök anne. Böyle karabiber döküyoruz. İyi dağılması için.
Dur azıcık daha dökelim. Hı. Şimdi parmağına bulaşık deterjanı dökeceğiz.
Şimdi bulaşık deterjanı.
Bu daha etkili oldu. Her tarafına dur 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 her tarafına değdirmemiz lazımdı. Tırnağın öteki tarafına da. Tamam şimdi yap.
Şimdi elimizi buraya böyle değdiriyoruz.
Mikroplar kaçıyor.
Aslında bu mikrop değil, karabiber.
<laughs>
Ama biz böyle yapıyoruz. Mikrop yakalarsanız bir sürü size böyle yapabiliriz.
Mikrop yakalarsam. <laughs>
<laughs> Yani biz karabiber kullanıyoruz.
Ya harikasın. Evet, elimizdeki mikroplar böyle gidiyor değil mi? Sabunla falan güzelce yıkayınca.
Evet. Ben bir daha yapacağım.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.